Evet hocam, bugün arkada görmüş olduğumuz Bug Capsule A'dan nasıl üretebiliriz, nasıl paraları cukkalayabiliriz onu öğreneceğiz. Hadi bakalım. Tabi bundan önce dün batarya yapma rehberini hazırlamıştım ya. İşte o batarya rehberini, yani oradaki yaptığım sistemi buraya taşıdım. İkinci fabrikaya. Çünkü buraya daha uygun oldu bak. Ve bunun yanında sarı bitki, yani bu Sandleaf Farm'ı nasıl yapılabileceğini rehberini hazırlamıştım ya. Onu da unutuyorsun. Çünkü onu ana binaya bağlayarak yapmıştım. Sadece nasıl yapıldığını göstermek için. Ama burada çok daha güzel bir yöntemi var ve hiç ana binaya bağlı değil. Tamamen kendi içinde üretip kendi içinde farmlıyor. Onu göstereceğim çünkü bug kapsül oluşturmamız için hem mavi şişeyi oluştururken hem de Grand Bug Flower Powder oluştururken ikisinde de kullanmamız gerekecek sarı bitkileri. Bu Sandleaf'lerin farmını burada tekrar gösteriyorum hızlı bir şekilde bak. Bu tamamen kendi kendine sınırsız bir şekilde üretecek. Peki bunu nasıl sağlıyor biliyor musun? Buraya planting unit yerleştirdim. Bunun içine bir tane tohum koydum ve bu bir tohum bir çiçeğe dönüştürüyor. Önüne bağladığım makine bir çiçeği iki tohuma dönüştürüyor. Peki ne demek bu? Ben buradan bir tane daha arkadaki makineye bağlıyorum. Çünkü iki tohum üretiyor ya. Bir tohum tekrar arkadakine gidiyor ve o çiçek oluşturup yine buna veriyor. Bu da iki tohum ürettiği için aynı anda diğerini öndeki makineye bağlıyorum. Planting unit'e. Burada çiçek oluşturup protokol stash'e veriyorum. Bu da depoya gönderip gönderip duruyor. Ve arkadan gelen tohumlar sürekli döngünün devam etmesini sağlıyor. Ben bunu aynı şekilde bir, iki, üç, dört ve bir tane yukarıya buraya beş tane hazırladım. Bunlar sürekli sürekli böyle kendi kendine sandleaf'lerden oluşturacak sınırsız. Aynı şeyi diğer bitkiler için de yapabiliriz tabii ki. Ben buraya batarya sistemini taşıdığımı göstermek istedim. Çünkü öbür alan daha büyük olduğu için orada daha çok yer kullanacağız. O yüzden eğer benimle birlikte orayı yapmak istiyorsan buralarda aynı şekilde yaptığından emin ol. Yani o bataryayı buraya taşı ve burada gösterdiğim sandleaf'leri yapabilirsin ki orada daha rahat devam edebilelim. Şu an sadece aynı anda iki tane üretebileceğim bir sistem yaptım. Bug Capsule A'dan. Burada değinmem gereken birkaç önemli nokta var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane grinding unit'ten kullanıyor olmam. Neden? Hemen anlatıyorum. Bu sistemi bu şekilde dizmemin sebebi burada görmüş olduğumuz sand leaf'ler. Sand leaf'ler grinding unit'lerin kullanacağı sarı powder'ları, yani bunlardan üretiyor. Ancak bu powder'ları shredding unit aynı anda üç tane oluşturuyor. Grinding unit'ler ise bu küpü oluşturmak için iki mavi powder'dan bir tane sarı powder'dan ihtiyaç duyuyor. O yüzden ben buradan çıkan sarı powder'ları en verimli şekilde kullanabileceğim bir düzen oluşturdum. Ve iki tane filling unit için, yani Bug Capsule A oluşturabilmem için sekiz tane grinding unit'e ihtiyaç duydum. Bu sekiz tane grinding unit'e sarı powder'ları ulaştırabilmem için bir, iki ve üç tane sand leaf çıkışına ihtiyaç duydum. Bir sand leaf üç sarı powder olarak çıktığı için ve ben üç tane çıkış kullanmak zorunda olduğum için burada bir tanesi kaldı gördüğümüz gibi, kullanamıyorum. Neden? Çünkü ihtiyaç duymuyor makineler. İhtiyaclarını karşıladım. Bir tane de bu alıyor, diğer de alıyor. Üsttekileri de bağladım bir şekilde. Bu gerekli kırmızı tozları oluşturabilmemiz içinse sistem çok güzelle. Neden biliyor musun? Bak burada şöyle bir olay var. Bu gördüğümüz alan, şu kısım tamamen kendi içinde üretiyor sadece ürününü. Yani buradaki gibi bak buraya normalde kazı cihazları koyduk. Onlar depoya gönderiyor ya. Sen farkında olmadan bitebilir mesela eğer çok kullandıysan. Ama burası burada üretiyor ve burada kullanıyor. Nasıl oluyor? Bak onu hemen anlatacağım şimdi. Öncelikle planting unit ekledim ve yanına seed picking unit ekledim. Çünkü bu tohuma çeviriyor bunu. Ve bu seed picking unit aldığı bitkiyi iki tohuma çeviriyor. Sonra ne oluyor? Ben bu tohumun birini öne atıyorum. Birini de yandakine atıyorum. Bu tohum buraya dönüyor. Burada çiçek oluyor. Bu çiçeği buna geri gönderiyor. Bu sürekli burada devam ediyor döngü şeklinde hiç bitmeden. Ama bu işlemin ilerlemesi için zaten öne bir tohum gönderiyor. İki tane ürettiği için. Bunun birisini kendisine döndürtüyorum. Ve bu sürekli döngü olarak devam ediyor. Buradan taşıdığım tohumu burada tekrar çiçek yapıyorum. Öne atıyorum Shredding Unit'e. Oradan da toza çevirip iki tane cihaza bağlıyorum. Aynısını kırmızılar için de yapıyorum. Buraya Seed Picking Unit eklemişim bak. Gene buraya Planting Unit'e bir çiçek koymuşum. Buraya dönüyor. Burada iki tohum oluyor. Tohumun biri tekrar yandaki cihaza bağlanıyor. Bu kendi içine döngüye devam ediyor ve ürettiği diğer tohumu da işlenmesi için öne gönderip duruyor. Oradan Shredding Unit'e bağladım. Bu da iki tane ürettiği için aynı anda. Grinding Unit de aynı anda iki tane istediği için direkt ikisini çekip öne bağlıyorum. Aynı işlem buradaki Grinding Unit'e de yapmışım. Ortaya da Shredding Unit ekleyip sarı tozlarımı veriyorum ve buradan dönüp gerekli aynı anda on miktarı ulaştırabiliyorum. Tabi Shredding Unit'ler üç tane üretiyor. O yüzden burada tıkanıklık yapıyor. Ama bu tabii ki sorun değil. Çünkü öne gerektiği zaman da gerektiği miktarı gönderiyor. Sadece fazla ürettiği için ve üçüncü çıkışını yapamadığı için bu birikiyor. Bu biriktiği için arkadaki buna yavaş gönderiyor. Buna yavaş gönderdiği için bu da birikmeye başlıyor. Ondan sonra arkadaki buna biriktiği için gönderemiyor. Öyle öyle devam ediyor ama sistem hiçbir sorun yok. Kırmızı işaretler seni yanıltmasın. Tabii ben buradan gene bunu çıkararak sarı tozu üçüncüsünü aynı şekilde yukarıdakinin de farklı işlemlerde kullanabilirim buraya. Hiç olmadı buraya protokol stash eklerim. Onu buraya bir şekilde bağlarım. Aralarını açarak makinelerin geriye doğru getirerek birikmesini sağlayabilirim. Biraz hızlı anlatmış olabilirim ama çok denedim. Anlatmayı o kadar çok denedim ki çok zor. Ya şu gördüğün şeyi anlatması gerçekten çok zordu. O yüzden olabildiğince hızlı ve basit bir şekilde anlattım baya. Ama merak etme, ben şimdi bunun blueprintini yapacağım ama hepsini alamıyoruz. Kaydetmiyor. O yüzden bunu parça parça böleceğim. Sağ üstten başlayarak bu kısma part bir diyeceğim.
Aşağı inerek buraya part iki diyeceğim. Ardından diğer iki kısmı seçip part üç son diyeceğim. Blueprint'leri kaydedeceğim. Yine arkadaş ekledikten sonra sen de gelip burayı kullanabileceksin ki üstüne bak bir dünya da boş alanımız var ha. Buralara yeni sistemler ekleyeceğim ben. Yani çok rahat. Üçüncü bir sistem daha yapılabilir. Onu sen yapabilirsin istersen bakarak. Ama muhtemelen dördüncüsü bile yapılabilir. Şimdi sistemi kurduk ya. Buradan yukarıdan geleceğiz, tıklayacağız buraya. Outpost Management diyeceğiz. Buraya geleceğiz. Bug kapsül ağımızı seçeceğiz. Buraya uzatıp trade diyeceğiz. Paralarımızı cukkalamaya başlayacağız. Evet hocam. Bayağı uğraştım yine bunu yapmaya. Ama bence epey iyi oldu. Belki en iyisi değil. Ama bence çok güzel oldu. Tam emin değilim ama galiba yine arkadaş ekleyerek blueprint alınıyor. O yüzden buraya koyacağım arkadaş kodumu. Oradan gelip bu sistemi alıp sen de kullanıp paraları cukkalayabilirsin. Hayırlı farmingler diyorum hocam. Sonraki rehberlerde görüşmek üzere. Hadi bakalım.